Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Ne şanslısın sen ya böyle.
Ha, vallahi.
Ha?
Onun oğlu.
Ne şanslı çocuksun sen böyle.
Şey, çocuk kaldı.
Sedef Hanım'ın oğluymuş. Neşet.
Ha.
Merhaba.
Aa, hanımefendi hoş geldiniz siz.
Ay, Yavuz. Yavuz Bey.
Evet.
Bir park yapmıştık sizin adınıza.
Burası küçük ev. Bu kadar insan sığacağız mı bilmiyorum.
Evet.
O parktaki açılıştan bu.
Aa evet.
Ha. iki bin on sekiz.
Bu iki bin yirmidekini getirdik.
Eyvah, benim ışığım.
Bu da iki yıl önceki. Yine bu bahçede çekilmiştik.
Evet.
Değil mi?
Vallahi ben ihtiyarlamıyorum.
Ya maşallah sana.
Diyorum ki
Dedi ama bu sembolik bir şey.
bu yaşta Allah aşkına olur mu?
Ama siz,
Çok ayıp.
O yaşınıza uygun bir şey herhalde getirdiler.
aynen siz bize dünyaları verdiniz.
Aç istersen.
Açayım mı ben?
Aç istersen.
Açın açın.
Tamam.
Ay. Böyle bitirdim.
Hmm.
Son yani şeyimi de çocuklarla bitirdim. Ben çocukları çok seviyorum.
Bakın imzası bana ait bunlar.
Bakayım.
Emeklerinize sağlık.
Bakayım.
İmzası.
Ver bakalım.
Güzel, çok heyecanlısın biliyorum.
Ver bakayım. Ver. Ya ne kadar korkuyorsun.
Ee, benim.
Almayacağım.
İstemiyorum abi.
Ee, böyle isterseniz dışarı çıkalım.
Oo, Yavuz Bey çok özelsin sen ya.
Yavuz sen de geçsene Muazzez teyzenin yanına.
Yavuz'a
Yavuz Bey
Yoruldum,
özel ama.
gel.
ben kitaplarımı incelemek.
Gel Yavuz gel.
Geç sen de geç bak, fotoğraf çekelim.
Gel sen de gel.
Fotoğraflarda sen de ol.
Gel resmini çekelim.
Gel sen de, gel de resim.
Gel.
Gel beraber çekelim.
Şurada otur bak şurada.
Ev bu kadar insanlar doldu taştı bildiğin.
Gel.
E bana ver bunu okuyayım, geri iade edeyim sen.
O yok.
Şey alacak şey kayda.
Başkanım biraz daha yanaşın lütfen.
Tamam.
Evet.
Çok mutluyum. Beyefendi geldi, hanımefendi geldi hakikaten. Sedef Kabaş geldi bana. Yani inanılacak gibi değildi. Ya, şeyden, İstanbul'dan misafirlerim geldi. Çok mutluyum.
Evet, gençler için her zaman güzel mesaj veriyorsunuz siz her yıl. Bir iki cümleyle gençlere özellikle ne dersiniz?
Gençlere, gençleri çok seviyorum.
Çok önem veriyorsunuz siz.
Çok seviyorum. Gençlerin yani söyleyeceğim, çok okusunlar, çalışsınlar, katiyen kötülük düşünmesinler. Ya, bu günler iyi olacağını çeksinler, inansınlar. Ben inanıyorum bu günler çok daha iyi olacak.
Ben yanına gelmek istiyorum anne.
Çok güzel günler göreceğiz İnşallah.
Ay.
Bu sıkıntılarımız var. Bu sıkıntılar muhakkak geçecek.
Ay, gidemem.
Onun için gençlerimize ümitsiz olmasınlar.
Ay burada çok yer var. Ben buradan geçmem lazım.
Çalışsınlar. Daima ümitle yaşasınlar.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel sözler tabii bunlar.
Çok teşekkür ederiz.
Benim gibi.
Sağ olun.
Gençlerden umutlusunuz herhalde. Değil mi?
Çok, çok yani hakikaten gençlerden çok umudum var ve çok da iyi çocuklar yetişiyor.
Değil mi? Evet. On...
Yani büyüklerin çok dikkat etmesi lazım. Çocuklara destek olması lazım. Yani büyüklerin çok önemli desteği lazım. Ama çocuklar çok iyi. Ben şaşıp kalıyorum. Ya bir lise talebesi ödev yapmış. Sümer şeylerinin Türklerle bir olduğunu şey ederek o kadar güzel ki şaşırdım kaldım.
Evet.
Yani çocuklar çok güzel. Birisinden tekrar haber geldi falan. Bir şey yapmak istiyormuş işte şöyle böyle. E, o kadar hoşuma gidiyor. Çok güzel çalışanlar var. Çok yani iyi.
Biz de mutlu ve umutlu oluyoruz.
Hepsi. Sizin evlatlar nasıl?
Eee, benim iki tane, bir tanesi ODTÜ Endüstri mezunu.
Ya.
Eee, Koç'ta doktorasını yaptı. Şimdi Sorbonne'da postdoc yapıyor.
Oo, ne güzel Sorbon'da.
Evet. Kızım da mülkiye mezunu. Eee, o da Ankara'da İhracatçılar Birliği'nde çalışıyor.
Çok güzel.
Evet, yollarını çizdiler, çok
Tabii.
Ama, ama siz hep son yıllarda ben dikkat ediyorum, hep gençlere mesaj veriyorsunuz.
başarılılar.
Daha önceki geldiğimde de bunları söylediniz.
Vallahi,
Gençler için gerçekten umudu oraya bağladınız siz de, biz de oraya bağladık değil mi?
vallahi evet. Hakikaten. Hakikaten ben gençlere ümitliyim. Yani nasıl Atatürk'ten sonra gençler birçok şey yaptı. Bugüne geldik.
Evet.
Evet.
Bundan sonra da yine çocuklarımız aynı şeyi yapacaklar. Yüzde yüz eminim. Şimdi daha da çocuklar daha e, şeyde e, yani daha duyarlı, daha iyi şeyden çocuklar. Belki biz o zaman fazla duyarlı değildik.
Olur mu? İlmiye Hanım.
Onlar da sizi çok seviyor ama ben bakıyorum toplumda genç kesim sizi
Evet.
Hakikaten işte ben sevdiğim için herhalde ben gençlerimize, biliyor musunuz, ilk, ilk kitabı çocuklara, son kitaplarımda üç tane çocuklara yaptım.
çok seviyorlar onlar da. Hı.
O çok.
Emeklerinize sağlık. Hep her zaman bizlere yol gösterici oldunuz.
Biz de onlardan birini bastıralım o kitaptan.
Sağ olun.
Bir tanesini, hangisini tavsiye ediyorsanız biz de bastıralım, izin verirseniz dağıtalım çocuklara ücretsiz.